Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği Global Star Award ödül töreninden herkese merhaba. Yanımızda çok değerli konuğumuz Yılmaz Demir Bey var. Kendisi bugün ödüle layık görüldü. Yılın en iyi çıkış yapan iş adamı kategorisinde ödül alacak. Kendisini tanıyalım.
Adım Yılmaz Demir. Çok uzun yıllardır Avrupa'dayım. Fransa'da yaşamaktayım. 2 yıldır da Türkiye'ye geldim. Yatırımlarımı Türkiye'de yapmaya karar verdim. Başta Türkiye olmak üzere ve Afrika'dayım.
Ya.
Evet, Türkiye, Afrika ve Avrupa arasında bir köprü oluşturdum. Çok da mutluyum. Türkiye'de çok güzel ürünlerimiz var. Bunları pazarlıyorum. Yeni projeler geliştiriyorum Afrika'da şu anda.
Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bu gece ödül alacaksınız. Duygu ve düşünceleriniz neler?
Yani Enes Bey'e çok teşekkür ediyorum böyle bir organize ettiği için.
Ettiği için.
Tabii ki çok mutluyum. Bu Türkiye'de ilk ödülüm olacak. Avrupa'da ödüllerim var.
Ya, tebrik ederiz.
Evet, Fransa'da ve Lüksemburg'da. Fakat Türkiye'de ilk ödülüm olacak. Biraz heyecanlıyım tabii.
Ya, tebrik ederiz sizi. O zaman sizi ödül almanız için uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Yılın en başarılı iş adamı ödülünü verelim o zaman. Yılmaz Demir geliyor alkışlarla sahneye. Hemen bir iki cümle alalım Yılmaz Bey.
İyi akşamlar bayanlar, beyler ve değerli basın mensupları. Ben uzun yıllar Avrupa'dan sonra bir yıl oluyor Türkiye'deyim. Avrupa'da aldığım ödüller oldu fakat Türkiye'de alacağım ilk ödüldür. Bunun için de Enes Bey'e ve tüm ekibine teşekkür ediyorum. Bu mutlu ve güzel organizasyonu için hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz size.